Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Inside Out 2 karakterlerinden,
Yani ters yüz 2.
Ters 2 karakterlerinden kaçacağız, değil mi Deniz Ali?
Evet.
Evet.
Ve karşımızda Neşe var.
Hani nerede? Merhaba Neşe abla. Bakalım nelerimiz varmış. Bir tane dinozorumuz var. Kafamıza çıkabiliyor.
Evet, mükemmel.
Ayımız var. Bize sarılabiliyor. Oh, çok iyi geldi.
Bu da bizi görünmez.
Oo, çok iyi. Şu an
Dinozoru kafamıza bindirelim.
hayır.
<laughs> Çok tatlı.
Hop, geldik şimdi gerçeğe. Şimdi burada bir ok var ve merdivene çıkmamızı söylüyor.
Ama sen çıkamıyorsun.
Ama şuraya gideceğiz. Onun yerine buraya çıkalım. İşte
Eski <laughs> taktikler.
ne diyor? Yumruklamaya devam. Buraya yumrukluyoruz, öyle açılıyor.
Evet.
Hop, atladım aşağıya.
Aslında karakterimiz yumrukluyor, biz dokunuyoruz.
Koştum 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 koştum. Koştum koştum. Çok iyiyiz. Koştum koştum. Bu ne? Bu ne böyle?
Ben bunu biliyorum.
Çok tatlı tombik bir şeye benziyor.
Dur dur.
Hey, ne yapıyorsun? Bir dur, önce ben arkadaşlar bir soru soracağım.
Butona tıklayacağım.
Bunun adı ne? Bilen var mı?
Ben biliyorum. Oy oy oy.
Oy oy mu? Teyzenin dediği doğru mu?
Oy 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 deyip duruyor sürekli çünkü.
<laughs> Ya arkadaşlar ben bunun adını bilmiyorum. Teyze de oy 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 diyor. Siz lütfen bunun gerçek adını yorumlara yazın.
Ben bunu biliyorum.
Siz lütfen bunun gerçek adını yorumlara yazın. Yoksa ben meraktan olurum.
Gece 3'e kadar uyuyacağım.
Oo, burası pembe.
Pembe mi seviyorsunuz, kırmızı mı?
Pembe sevenler bir, kırmızısı hatta mavi sevenler iki yapsın.
Şuradaki tuşa bas. Tuşa.
Uf, Fake'e bak.
Bir de yakalanıyormuşsun.
Koş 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 koş. Neşe abla niye bu kadar sinirli bugün? Neşe adı üstünde, senin neşeli olman lazım. Hop, sen çekil bakayım.
Seni bir şeye dönüştüreyim mi?
Hayır.
Bir şey...
Aa, ne yaptın Deniz Ali?
Ben mi yaptım?
Bekle, ben kendimi sevinç, ben de sevinçim.
<laughs> Sevinç bağırıyor bu.
Gel lan. Biz arkadaşız. Bay bay. Hayır, gerçek seni ben kovalıyorum. Şaka abi, şaka. Abi şaka. Aa, bay bay.
Aa! Zortladın.
Tövbe. Bak sana göbüş darbesi atarım, görürsün gününü. Şakaydı ya.
<laughs> Allah'ım.
O zaman siniri seçip Neşe'yi tepikleyelim.
Allah'ım.
Oo, abi şaka.
Tepik.
Aa,
Ay.
Gel buraya. Oh! Vallahi şaka, vallahi şaka.
Ay.
Işınlanıyor mu Neşe? Çekil. Tepik, tepik, tepik.
Işınlanıyor, evet. O sarı da senin üstüne zıplıyormuş Neşe.
Oh, kurtulduk. <laughs> Kafamdaki ateşten dolayı yanabilir. Çok eğlenceli. Koş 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 koş.
Tam aşağıya düşeceğini de görüm.
Aa, dinozorun üstüne binebiliyor muyuz?
Yo.
Ama bir tane şu kız binmiş miydi yoksa dinozor mu onun üstüne binmiş?
Evet.
Oha, geldik.
Mor mu seviyorsunuz, kırmızı mı?
Mor mu mavi mi? Hayır, pembe mi mavi mi diye bir soru sormuştuk.
Tamam. Tamam.
Ama önce bu kocaman utangaç olacağım. Bu ne? Çok büyük. Şuna bakın. Bu ne?
Aslında seni ben...
Çok tipsiz oldu bu. Daha iyi bir şey yapalım.
Korku olmak istiyor musun?
Hayır. Bingi Bong değil tabii ki de.
Korku ol, korku.
Tamam. Korku olan. Korkuş.
Korku çok tatlı.
Yok, hiç tatlı değil. Kafasına bak, tek bir tane saç teli var. Ama komik. Gömleği de 1980'lerden kalma. Hop geldik. Oo, annemin sevmediği yer lavlı yerler arkadaşlar.
Yaşların yaşların.
Bunu diğer bölümlerimizi izleyenler bilir. Annem lavları hiç sevmez değil mi Deniz Ali?
Evet.
Aa!
Annem lava direkt atlamak istiyor.
Hayır, lavdan nefret ediyor.
Şaka şaka. Şaka şaka.
Hadi bakalım. Köprü.
Bu arada bunun filmini izleyen var mı arkadaşlar?
Biz izledik Deniz Ali ile, çok da beğendik. Size de öneririz. Inside Out 2. Evet. Ah! Bana korku.
Aslında Ters Yüz 2 de diyebiliriz.
Çok korkuyorum. Aa! Evet. Korkuyla.
Çok güzel.
Bak, bize korkmayacak bir karakter lazım. Tepikçi lazım.
<laughs> Tabii ki.
Tepikli.
En çok neydi adı? Şeyi tepiklemek istiyordu filmde.
Şeyim. Neydi bunun adı? Kaygıyı.
Kaygıyı.
Neyse tamam. Şimdi karakter seçmeden işlerini bitir.
Kaygı neden bu kadar enerjik?
Kaygı. Kaygı, kaygı, kaygı. Bak, kaygıyı tepikleme gücü açarsak koşar. İşte gerçek sinir. Bak, kaygıyı tepiklersin bu yolu geçersen diyelim. Bakalım öyle yapacak mı? Bu yolu geçersen kaygıyı sınırsız tepikleyebilirsin. Son. Aa, tepikleyemeyeceksin. Ha ha ha. Ha ha ha. Kaygı olalım mı?
Kaygı mı?
Umarım sinirle bizi görmez.
O sırada görüp bizi tepikliyormuş.
<laughs> Ne? Oh, karşıma uçarız en azından. Şu kadar yolu çekmeyin. Arkadaşlar ben bu parkurlarda çok zorlanıyorum ya. Neyse, filmden bahsetmeyi bırakalım artık.
Canım.
Of, hep düşüyorum ya.
Ne olmak istiyorsun?
Koştum. Koştum.
Başka bir şey olacak mı?
Hayır. Ya değilse ne yapsın?
Hop, en iyisi normal bir Roblox karakteri olalım. Hey, ne oluyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun?
Haritanın altına gittim bir an. Can.
Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar video beğeni atsanıza belki karşıya ışınlanırız.
Bacon biz.
Deneyelim mi? Hadi 1, 2, 3 deyince herkes video beğeni atsın. 1, 2, 3. Arkadaşlar çok teşekkürler.
Geçtik. Bu arada saklanmana gerek yok. Düşmüyor.
Sen hemen şu gelmeden siz beğeni... Aa, geliyor. Oh.
Düşmüyor, düşmüyor.
Siz beğeni atınca birden ışınlandık ya. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bize bu parkurda yardımcı olduğunuz için. Hadi gidelim bakalım.
Evet.
Koş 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 koş. Şu kapı kapalı. O kapıyı açmak için buraya gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Abi gel. Abi.
Bu arada Neşe'nin üstünü giymiş.
Bay bay. Sen Neşe ablamın üstünü mü giyersin? Aa!
Diye ona saldırınca <laughs> abim tepikli.
Koş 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 koş.
Tamam artık gelemez. Artık hızlı.
Koş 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 koş. Koşuyorum. Koştum. Çok iyiyim arkadaşlar. Çok iyiyim. Çok iyi. Çok iyi. Harika gidiyoruz. Hayır olamaz. Gelme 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 gelme.
Geliyor geliyor. O inat et.
Gelmiyormuş. Bakın arkadaşlar şimdi buraya tek atıyoruz. Hazır mısın?
Bir şey diyeyim mi? O kapıdan geçmiyor. Duvardan geçmeye çalışıyor. Bug'a girmiş.
İşte o kadar. Bug'a mı girmiş? Yok yok, şu an gitmiş.
Az önce bug'daydı.
Evet, geldik buraya. Burası neresiymiş bakalım.
Yukarı çıkmak için oradaki butona bas.
Çıktım yukarı. Çıktım yukarı.
Yoksa yukarıda ezilip hamburger mi olacağım?
Hayır. Aa!
<laughs> Yok yok.
Oh be.
Yukarıda delik varmış.
Hızlı koşma bölgesi.
Ben bunda çok profesyonelim.
Ben daha profesyonelim. İzle şimdi.
Bir de abim fake yiyormuş.
Oh.
Yol ayrımı fake'i.
Yo, ben hiçbir zaman yol ayrımı fake yemem.
Bir de yiyormuş.
Sen niye benim yol ayrımı fake yememi istiyorsun? Biz bir takım değil miyiz?
Doğru.
Çok zor şu an arkadaşlar. Hiç yön ayarlayamıyorum.
Aa, şurada da bir yol var ama doğru yol burası.
Emin misin? Hadi devam ediyoruz.
Evet.
Oh, hızlı ne güzeldik ya.
Baksana.
Hemen hızlı hızlı gidiyorduk. Bir merdiven daha mı? Hop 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 hop. Koşalım koşalım. Koşaşı koşaşı.
Depo odası.
Depo odası. Bakalım ne var? Merdiven mi?
Yeniden doğması için şuradaki butona basabiliriz.
Yok, gerek yok şu an. Aa! Ne diyor? Ziyaretçi telefon merkeziymiş. Bir merdiven bulun diyor burada da. Biz bulduk. Şurayı açalım. Şuna göre ayarlayalım böyle.
Şimdi tam ona göre ayarladım. Açalım.
Açamıyoruz.
Açalım. Ay olmuyor. Az kaldı ama. Bak önce zıplayacağız, sonra ileri gideceğiz. Biz zıplamadan ileri gidiyoruz. Bak şimdi. Hop. Boing. İşte bu kadar. <laughs> Hop, geldik buraya. Aa! Şu atladım. O. Aa, ittiriyor bu şey bizi. Hadi.
Ben bu parkuru biliyorum.
Çok zor ama ben çok iyi.
Çok eğlenceli.
Ay, zıplayarak daha hızlı
Bu arada yürüdüğümüz yer neden üzüntünün rengi?
<laughs> gidiyorum. Bilmiyorum ki. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hop, geldik. Bu ne biçim hapishane ya? Ben çok yoruldum. Keşke içeride kalsaymışız. <laughs> Şu an yemek saatimizdi. <laughs> Sıcacık yemeğimizi yerdik ya.
O sırada bize hiçbir şey vermeyeceklerini öğrenince.
Ya veriyorlar ya. Acıktım ben. Sen de acıktın mı?
Anca pişmemiş bir şeyler verirler.
Yo, pişmiş bir şeyler verirler bence.
O kadar da değil, hapishane burası, hapishane.
İyi de hapishanede pişmiş bir yemek, adam gibi bir yemek, bir pilav falan verirler herhalde, ne bileyim. Hiç daha önce hapishane yemeği yemedim. Umarım da yemem.
Bir de yiyormuş.
Aa!
Bir de annem yapıyor.
Ne yapayım? Atlıyorum.
Atla.
Aa!
Boing.
Nereye atlayacağız şimdi bak. Buraya da atladık.
Boing.
Buradan sonra yukarı mı atlayayım? Şuraya mı?
Yukarı atlayacağım ben.
Bence buraya. Bak buradan buraya. Buradan oraya şöyle şöyle şöyle. Şu an çok iyi ilerliyorum. Aşağıda düşmeyi hiç sevmiyorum. Aa.
Tamam.
Ya yapma ya.
Altında o boru var, boş ver. Düşmezsin tamamen.
Ama olsun.
Her şeyi dağıma demek zorunda mısın?
Hadi dur. Vanaları kapa. Şuradaki vanaya gidelim. Bu vana daha kolay gözüküyor.
Can.
Bekleyin arkadaşlar.
Bir önceki parkura düşüyorsun düşünceye bak.
Ah!
Bak bir önceki parkura düşüyorsun düşersen.
Evet.
Ve parkuru bitiremiyorsun.
Dikenleri de döşebilirsin her an.
Koş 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 koş. Vanalardan birini kapadık. Bunu da kapayalım bakalım.
Bir daha abim atlayamıyormuş.
<laughs> Ya neyse ağzını hayra aç ya.
Tamam ayrı açarım.
Abi atlıyormuş falandı.
Tamam atlıyorum.
Bakın annemin taktiği böyle yerlerde en ucuna kadar gelip derin nefesine patlamaktır.
Annem Roblox oynamıyor ki.
Oh. Ben anneyle oynarken bana hep öyle diyordu. Allah.
Ve tek vanayı kapatmamışsın. Bravo.
Bak şimdi, bak şimdi. Tam vananın üstüne.
Bam.
İşte ben. Şimdi çok iyi bir taktikim var. Buradan direkt ölüp direkt yerimize ışınlanıyoruz. İşte bu kadar. Ve bütün vanalar kapalı. Oh kolaydı.
Artık bize püfleyemiyorlar bunlar.
Oh rahatız.
Bu sırada bir kişi açıyormuş.
Oh. Nefessizlikten. Oh.
Biliyorsun.
Evet şimdi şuraya da. Güzel.
Atlayamazsan
Çok güzel.
az kalsın düşüyordum.
Gidiyoruz. Burası neresi be?
Burası.
Hayır ya.
Ben buraları çok seviyorum.
Ne yapacağım? Bak buralarda hep köşeden gideceksin taktik.
Al sana taktik.
Tam ortadan gidelim.
Tam ortadan daha iyi oluyor. <laughs>
Şu an yarım ortadan gidiyorum. Ya iyi de onunla tam ortadan falan alakası yok ki.
Tam en ucundan atlayacağım. En ucundan atla sürekli.
İşte bu öldüm. Çok
Ya azıcık geriye gitsen.
hop çok iyi. Hop çok iyi. Hop çok iyi.
Abi biz neden sürekli bu parkurda duruyoruz?
Hop çok iyi.
Sen düşmememiz için ilerlesen.
Hop çok iyi. Çok iyiyiz. Hop çok iyiyiz. Hop çok iyiyiz. Deniz Ali senin taktikle yapamıyoruz işte. Sen şimdi bana bırak tamam mı?
Ben deneyeyim mi?
Hayır sen bana bırak. Ben yapamazsam sen yaparsın. Sen de denersin. Hop ben de bu iş. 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 Ben de bu. Al dene bakalım. Hop çok iyisin. Tek tek at hadi bunları. Haydi Deniz Ali. Haydi Deniz Ali.
Ama
Oyunun hatası yok işte. Yapamıyoruz.
oyun dondu.
Yo oyun falan donmadı. Sen kendi hatanı yaptın.
Dondu.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen suçu oyuna atıyor.
<laughs> Kaldım.
Dinozoru alıyorum.
<laughs> Ve düşüyoruz.
Bakın. Elimiz görünmezlik peleriniyle oynarsak bu bizi göremeyip hiçbir şey yok.
Ne?
Bekleyin. Peki ya bizim tatlı minik şeyle oynayalım, Dino'yla.
Dino. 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 <laughs> Dino. Bize bakın arkadaşlar.
Dino. Dino dikkat et. Dinoş.
Dikkat et.
Bak Dino'nun kafasını aşağı düşecekken karşıdaki yere tutturabiliriz, anladın mı? Taktiki. Haydi Din. Bak.
Din. Ama din blokların içinden geçiyor.
Din değil Dino.
Bay din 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 derinden.
Çok iyiyiz.
Can.
Oo, arkadaşlar yine sizin ışınlanma taktiğini mi yapsak? Siz bir abone olsanız da ben bir ışınlansam mı yine? Deneyelim mi? 1, 2, 3 deyince herkes abone olsun. 1, 2, 3. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz ya? Vay canına be bu güç. Alkışlıyorum arkadaşlar sizi. İşte bu. Burası neresi?
Uçma.
Şuraya uçacağım gibi.
Uçma parkuru.
Uçamadım.
Ben bu parkuru biliyorum yani.
Pembe sevenler için tam bir parkurmuş. Her yer pembe.
Baksanıza.
Hop. Neresi burası? Aşçı mı?
Aşçı. Aşçı Berry.
Aa, orada yemek zokka var. Yemek zokkayı onu mu kessek? Yemek zokka. Gel buraya.
Aa, yemek soka.
Ver hadi.
Peki ya diğer düşmanımızın adı neymiş?
Bilmiyorum. Şimdi yemek.
Soğan atıyor.
Ah, ah, ah.
Domates attı. Sen ne atıyorsun?
Elma.
Brokoli.
Hayır elma. Bu sefer.
Brokoli atıyorsun.
Ya vurulmuyor ki. Bak sürekli bana değişik şeyler atıp durma.
Atılıyor bak.
Önce bundan ya vurma. Ben sana vuruyor muyum?
Adı Şef Gari'ymiş.
Vur. Elma atıyorum ben ona. Yapma vurma.
Kendine de bulaştı. Geliyor geliyor vallahi geldi.
Git bakalım.
Gel.
Ben diyorum ama hiç sanki etkilemiyor.
Şef Gari. Bir şey at.
Ya vurmuyor ki benimki.
Atıyor atıyor. O sana atarken sen onu atamıyorsun.
Neyse canını bayağı götürmüşüz ve öldü. Oh be kurtulduk.
O patladı.
Şimdi gidebiliriz rahat rahat.
Aa, bazuka bizde kaldı.
Yo bak gidecek bence şimdi.
Yes.
Aha çıkış kaydıran mı yoksa?
Ne dedin sen?
Çıkış kaydıran!
Yo.
<laughs> Ben hapishaneyi özledim. Nereye gideyim şimdi ben buradan?
Aşağı düşersen boşluğa düşersin.
Ama şu merdivenden yukarı çıkayım. Çıkış! Yukarısı çıkış mı? Yine mi?
Lazer parkuru.
Şöyle köşeden köşeden. Bana bir yer açın kankalar.
Köşe gel.
Hayır, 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 hayır.
Açmıyorlar. İnadına açmıyorlar.
Çok iyiyim.
Hop, ben buradan da geçtik.
Oo, az kalsın çarpıyordum.
Geçtim.
Haydi abi.
Lan ölme.
Koş koş.
Oh be.
Kurtuldum.
Bitti mi?
Nereden bileyim?
Plakaları kullanma. Yukarı çıkalım. Siz benim gibi tersten çık.
Ne yazıyor oradan?
Geçmek için plakaları kullan yazıyor orada. Plakalar galiba yukarıda. Bak şunlar. Oh.
Hayır, düğmeye bas.
Hayır ya, bak şu işte plaka diye.
Al. Düğmeye basınca ne oluyor? Ha, kullanıyormuş.
Evet öyle. Ama ben şu an... Şimdi ben tek bir plakayla geçeceğimi düşünüyorum. Düzgün koyabilirsek. Koydum.
Hiçbir şeyle hiçbirini koyamaz zaten.
Bak çok yakınına girip koyalım da bu çok uzun bir plaka lazım bize. Yani şuna basalım bir yeniden dur. Ama şu üçüncüyü de alayım. Giyiyoruz. Haydi. Haydi. Tam oldu mu? Bu sefer oldu.
Huh. Şimdi oradan geçip onu yeniden al.
İşte bu kadar.
Alamıyorsun.
Alıyorum.
Hah.
Kadar geldi. Ya!
Geriye de gidemezsin.
Olamaz. Şimdi hemen yukarı çıkalım bakalım. Dıt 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 dıt. Hani yeniden doğmadı.
Hah.
Dıt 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 dıt. Çıp çıp çıp. Hop çıp çıp tek attık.
Sen neden şarkı söylüyorsun sürekli?
Şarkı söyleyince yapıyoruz bak şimdi. Benim dıt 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 dıt.
Ben söyleyeyim mi Kral Şakir şarkısı?
Hayır. Sen söyleme. Bak hataya gel.
Ben kendim bir tane şarkı uydurayım, onu söyleyeyim mi?
Yo yo. Allah kulaklarımızın pasını siler. Yaptık. Hadi karşıya da koyarsak çok güzel olur değil mi?
Vallahi yap. Abi zaten kolay kolay.
Dıt. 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 Bitti mi lan? Ne oldu? Bu ne?
Onu yenmeden çıkamam.
İçinde neşe var.
İçinde tabii neşe olacak. Neşesini bırakır mıyım?
Yaramaz neşe. Öl artık.
Yanına geliyor. Kaç kaç.
Dıt.
O kaçmaktan bilmez değil.
Dıt. Dıt dıt dıt. Abi ne yapacağım? Bana vuruyor, canımı götürüyor. Yaramaz Neşe.
Yaramaz işte.
Neşe sen ne ara bu kadar kötü oldun ha?
Neşe'nin mutlu olması gerekmez miydi? Neden bu kadar öfke gibi?
Öfke bile daha iyidir. Çok fazla canımı götürüyor bu neşiş.
Aa neyse. Neşe baga girdi bak.
Ha, beni öldürüyor. O bug değil, onun gücü.
Bak.
Of ya, bıktım.
Kolları vur yazıyor. Kollarını vuracaksın.
Ya kafasına doğru vurmam yeterli.
Ama kolları vur diyordu. Bak kollarının canı var.
Sıkacağız.
Muz atıyorsun.
Olabilir.
<laughs>
Ama canı gidiyor yani.
Muzu sevenler
Ben çok severim muz.
ben de.
Meyveleri çok severim zaten. Benim vuruşum.
Uzaya bir tane vurdum.
Evet işte.
Artık orada yıldız olarak eser kalacak. Tarihi eserler. Aa, canım gidiyor, canım gidiyor. Bak burası çıkış. Hadi yaparsın. Acaba mermiler değil de biz mi uzaya gitsek? Al.
Çok zor arkadaşlar. Ne yapacağız? Acaba sizin ışınlanma <laughs> taktiğiniz.
<laughs> Her şey de daha değil canım.
<laughs>
Şaka yapma. Domates atıyorsun. Önünü göremiyor artık.
Yo, bal gibi de görüyor.
<laughs> Şaka yaptım. Neden göremesin? Hadi tek kolu gidecek.
Ölse bir.
Atıyor atıyor.
Onun atışların abi çok can götürüyor tek bir atışı bile.
Mermi atıyor.
Ben şut bile çekemiyorum ona. Hemen bir kaçarak uzaklaşayım. Şöyle bayağı bir uzaklaşayım önce.
Bari'nin merci robotuymuş bu.
Vuruyorum. Öl abi ne olur. Hop zıpladım mermilerinden. Hop çok iyi kaçtım. Vurdum. Tek kol gidiş. Artık daha az mermi atacak. Hop attım vurdum.
İyi oldu. Koş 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 kaç kaç kaç.
Ölmüyor bu. Kaçamıyorum.
Kaçarsın.
Ölmeyeyim. Canım doluyor mu benim?
Dolamıyor. 2 saat falan anca dolar. Hadi kaç kaç.
Abi dolmalı canım birazcık. Yoksa ben ölürüm ki.
Abi direkt içine girsene.
Abi ölürüm.
Binanın. Binanın içine gir.
Ya o zaman kaybetmiş sayılırım.
Hayır sayılmazsın. Orada cam toplayıp.
Abi vuruyor. Arkadaşlar en iyisi sizin ışınlanma taktiğini <laughs> kullanacağız. Bu sefer herkes bildirimleri açsın.
Yarın da haberleri olsun.
Şu artık gitsin. Hem de sizin anında haberleriniz olsun. 1, 2, 3 deyince zilleri açıyoruz. 1, 2, 3. Oha! Bu taktiği artık her videoda kullanalım yani böyleyse.
Çok iyi değil mi?
Ha, kaç. Kaçış arabası.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Ve sizinle birlikte bir parkur daha bitiriyoruz galiba sonunda.
Sonunda ne var?
Bilmiyorum, arabayı sürüyorum. Hey, niye indik arabadan?
Binemiyorum.
Bitti mi?
Bitti mi? Harbi.
Görünüşe göre bitmiş.
Aa, şurada bir tane ok var.
Devam mı edelim arkadaşlar ya, artık çok bütün oklardan nefret ediyorum. Niye böyle?
Ben de nefret. Son.
Olamaz ya. Ben daha fazla kaçmam ki. Çok yoruldum. Parmaklarımı hissetmiyorum arkadaşlar.
Aa, belki burada kaygı var mıdır? Onu tepikleyelim mi?
Bu ne ya? Bu çok zor.
Kaygıyı tepikleyelim.
Arkadaşlar hiçbir amacımız yok. Yukarı çıkınca ne olduğunu merak ediyor muyuz? Hı?
Bence ışınlanma taktik. <laughs> Işınlanma taktik çok işimize yarıyor. Deneyek mi?
Ama ışınlayacak artık arkadaşlar, yapacağı hiçbir şey kalmadı ki.
Ne yapsınlar? Diğer videolarımızı izlesinler.
Bildirimleri aç.
Belki öyle de olur.
Daha fazla ışınlanma taktik yapamayız Deniz Ali.
Neden?
<laughs> Sürekli ışınlanamayız. Oyun bile der ki bıktım artık, sürekli ışınlanma der. Bitti zaten. <gasps> Helikopterle kaçıyoruz galiba.
Helikopter.
İyi ki de gelmişiz buralar.
Bir deneyelim.
Ama gitmiyor ki, helikopteri kaldıramadım.
Ne yapıyor? Bak kalkıyor kendisi. Sürücüsü var.
Hadi götür beni.
Nereye geldin?
Sonsuzlu.
Bitmez hapishane mi bu?
Bitti ki artık bence. Çıkış diyor, tamam bitti.
Neresi bura?
Ve bitirdik.
Şuradaki portaldan git.
Baksana, süperiz, ölüm gök. Her şeyimiz var. Wow. Süper hızımızı alalım. Ve arkadaşlar bitirdik. Görüşürüz.
Oha, hapishaneye bak.
Abone olun. Kanalımıza like atın. Ve diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye bye.